Selam arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bunu bahçe, Mary bahçe. Biz şu an buradayız. Bunu hatırladınız mı? Bu aşık köpeği. Taş hatırladınız. Sabah yolculuktu. Ona bölümde çekildi şu anda. Ama diğer bölümü veya istiyorsunuz. Şöyle küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Ben şu anda çok istediği için çekimden aldırdı şu anda. Evet, nerede şöyle çekimde aldırdı şu anda. Anne! Aa, pardon. <laughs> Aldırdı. Neyse kızım konuşsun. Evet arkadaşlar, ben ağladım şu anda. Birkaç kişi kartı çıktı şu anda. Şu anda o yüzden Hilal'den tamamladık. Şu anda fi mi fiyan artık o ağladı bizde şu anda. O yüzden seyyar suda katı dedi bize şu anda. Su orada şu anda. Bütün bir sevde orada ama bazısı diyor bazısı yani. Neyse bir vadesi. Dik. Bu doğru. Hadi bu bir açıkçası yandı. Hadi hadi hadi. Hadi doğru. Baktım. Evet. Kesin. Bunu nasıl yaparsın? Hadi. Dur bitti. Ah! Satıyor. Ben neyse sattım şu anda. Yandık melek, yandık. Şu anda ben de hatırladım. Şu anda. Bir sıkı bir soru ya. Ne oldu so? Hadi şöyle yaptık. Yaptık kes kesimle koştuk. Yandık işte orada. Yandık. Asıl sen yandın. Niye? Çünkü ne bileyim arada ne oldu? Bilmiyoruz ya böyle hemen onun yanına gideriz. Uf, haklısın. Aslında ne oldu acaba?
Ha? Bir saniye. Ben bu resmi hatırlıyorum. Hadi. Efendim. Sana bunu yaptım. Aa, ne de tatlı. Bak. Bak. Anneciğim mi? Ya istiyorsan anlarız. Ya benim için sıkıntı yok. Ya <laughs> bak bu sensin. Bu da benim. Bu da kalp. Aa, ne de tatlı kızım. Teşekkür ederim. Hadi biz şey açalım. Heh, tamam oldu değil mi? Evet. Bir saniye. Yayı. Her şey. Ben iyi dedim. Yeri çişi. Yayı. <gasps> Hadi bak seni biriyle tanıştırayım ya. Ay bu. Olamaz. <gasps> Hey dur odası. Hadi hadi ne suyu taşı? Bunu yerden da tabii ki devam bölümüne. Hoşçakalın. Bye bye. Aa, burada Mavi Bahçe şey de çıkacak. 27'de çıkacak şu anda. Bak pardon 27 yani biz şu anda Mart 20'de çıkacak şu anda. Pardon arkadaşlar. Mart 20'de görüşürüz. Hoşçakalın.